Efendim, öyle bir kişinin yanındayım ki yıllardan beri hem e, kişiliğiyle, duruşuyla, sanatıyla, adam gibi adamlığıyla elimin ayağımın titrediği tek sanatçı. yirmi dört senedir televizyoncuyum.
Canım benim.
Ulusal kanallardan geldim ama Cengiz Kurtoğlu denince hem ben bir yeni e, Web T V oluşturdum abi. Mavi Karadeniz e, satıldıktan sonra Karadeniz Web T V.
Hı hı.
Sonunda da zaten sizden rica edeceğim abi Web T V seyrediyor diye.
Gelir. Tabii.
E, kendi evlatlarımın da hayran olduğu ama seyirci kitlemin özellikle Ayşe Büyükkeskin ve Nasuh Büyükkeskin çiftler sizin e, bir eseriniz.
Sağ ol.
Adı şu an ben de heyecanlandım, aklıma gelmedi. Onunla tanışmışlar yıllardan beri o eserden asla yol arkadaşım eserinizde.
Aa, çok eski, evet. O şarkının ismi mi Yol Arkadaşım?
Ee, sizin şarkının ismi.
Ha, çok eski tabii, bir otuz beş otuz yedi senesi var onun muhakkak.
Ya, e, onlar da zaten <laughs> hemen hemen otuz otuz beş senelik evler.
Sağ ol, tabii. Mutlu olsunlar, sağlıklı olsunlar.
Ee, Cengiz abi, senin güler yüzün hiçbir zaman için solmadı.
Allah razı olsun.
Duygusallığın özellikle e, sevgili e, Uçan Kuş'ta bir program yaparken kıymetli evlar, evlatlarından, Orçun'umdan bahsedince, Aydın'ımdan bahsedince ve Fadime Hanım yengemizden bahsedince duygulandın, ağlandın.
Evet, Aydın var.
Ya o kadar güzel bir yüreğe sahipsin ki ben normalde bu geceyi soracağım ama bunları da sormadan geçemedim, çaktırma.
Allah razı olsun. Ya tabii şimdi e, aile olmak çok farklı bir olay tabii yaşam alanımızda. Biz de elimizden geldiğince e, bu güzelliği hep bir seviyede tutmak istiyoruz tabii. E, topluma karşı olan sorumluluklarımız, sokaktaki sorumluluklarımız, evimizdeki sorumluluklarımız, sevenlerimize karşı olan saygımız, sevgimiz. Ara sıra sinirleniyoruz tabii de o yönümüz de var. <laughs> Tabii, tabii.
Karadeniz'in vermiş olduğu
Bugün e, benim çok değerli kardeşim e, Zeynep Birinci kardeşim, sevip de dinlediğim, e, kişiliğini de çok sevdiğim benim canım kardeşimin bir oluşumu var.
Zeynep Birinci'nin değil mi?
Değerli e, sanatçı kardeşlerimle bölgesel olan e, yani kemençeyle tulum sesini duyacağız bugün. E, çok değerli e, isimler var bu akşam. Hep birlikte ben de e, aralarında olmak istedim.
Çok iyi yaptın abi.
Geldim, olsun, geldim evet.
Ee, bu ara ben Allah nasip ederse Oflu Ahmet abimin oraya sistemi getireceğim. Oradan bir canlı yayın yapacağım. Sözünü de verdim dedim ki.
Oflu Ahmet beni bugün e, aradı. Dedi ki abi gece dedi şey akşam yani yapılan gece yedide başlıyor dedi. İlk ben geldim buraya.
Siz geldiniz, evet.
Hiç kimse yok benden başka şu anda burada.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Bir tek Cengiz abi geldi ilk solistlerden.
En erken ben gelmişim. E, bekleyeceğiz hepsi kardeşlerimiz bizim, hayırlısı olsun. <laughs> Ya, evet evet evet.
Ama bana kısmet olacakmış abi. Benimle rahat röportaj alacakmışım.
Sana kısmetmiş.
Evet.
Ahmet bak. Bak.
Aa, Ahmet abi de geldi. Gel.
Ahmet abin geldi.
Öz, özür dilerim. Gel.
Ahmet abin bana dedi ki geç kalmayalım. Kardeşlerimizin gecesinde bulunalım. Oğlum rica etti. Ne demek Ahmet'im? Beraber gideriz dedim. Ahmet'in de e, sosyal sorumluluklarını biliyorsun.
Evet, evet.
Toplum içinde çok mümkün.
Her iftarını ben çekerim.
Ama be, bugün beni yaktı. Dedi ki yedide herkesin orada olması gerekiyor. yedide Ahmet'le beraber geldik.
Burada kimse yok.
yedide başı, yedide başlayacaklar Cengiz abi dedi.
<laughs>
Ben bilmiyorum ki burası başka da bizim karşı gibi
Olsun olsun olsun.
Bana nasip olacakmış.
değil burası.
Ge- gece bizim gecemiz, bir şey değil.
Ee, nasıl Ahmet, iyisin?
Çok teşekkür ederim abi.
Gece bizim gecemiz.
E, tam onu söylüyordum. Dedim ki Oflu Ahmet abinin orada sistemi kuracağım. Canlı program yapacağım. Sözünü de verdim dedim.
Tamam.
E, bir gün inşallah o da nasip olur.
İnşallah.
Cengiz abim şöyle yapalım. Bundan sonra artık Karadeniz'de pek fazla kanal kalmadı.
Çay T V başka yok.
Çay T V var. Çok özür dilerim. Onu ben montajda düzeltirim. E, bir de Karadeniz Web T V. Gariban Ahmet Güngör'ün.
Ne güzeldi değil mi eskiden?
Abi sen ne diyorsun?
Ya ne güzel türküler, ne güzel
Sen ne diyorsun?
O zaman biz bir kanal açalım ikimiz.
sesler, ne güzel.
Başka çaresi yok.
Abi kesinlikle.
Çok para Ahmet Baba, çok para.
Ee, bir şey çıkmaz.
Parası önemli değil Cengiz abi. Vergileri ve e, işte RTÜK vesaire için onlar yoksa biz onu bedava kurtarırız. Yeter ki.
O zaman ben bir düşüneyim bu işi.
Vallahi düşün.
<laughs> Tamam.
Efendim Cengiz abiden böyle hayırlı bir haber alabiliriz. Cengiz abi bundan sonra ne seyrediyoruz?
Karadeniz Web T V izliyoruz ve takip ediyoruz.
Bak Cengiz abimden söz aldım. Bize takip edelim. <laughs> Ahmet abicim, abi çok teşekkür ederim.
Hadi bay bay. Bay bay, bay bay, bay bay.
Çok teşekkürler. Ahmet abi ben e, seni geç gördüm. Ne zaman geldin bilmiyorum ama isabet oldu.
Ben de şimdi geldim ya. Şimdi geldim ya. Cengiz abi ara dedi, neredesin kimse?
Hadi yanıma gel abi. Heh.
Kimse yok dedi, dedim ya dur abi geliyorum. Ya bir trafik var, iki saate geldim.
Ben senin geleceğini e, Kadir Açıl abimden öğrendim. Dedi ki az önce ben dedi Ahmet Bey'le dün beraberdim dedi.
O da Hilmi, Hilmi, Hilmi'yle beraber de aratlı beni ama ne yapalım?
Hilmi abiyle. Adam sandım zındık e, türküsünü canlı söylediler. Efendim e, Ahmet abimle telefonu durmaz ki. Sevgili Ahmet abimle Allah nasip ederse inşallah biz e, yine canlı yayın yapacağız senin oradan. Ben Cengiz abiyle e, inşallah orada da denk geliriz. E, burayla alakalı, Zeynep'le alakalı, geceyle alakalı söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok, Zeynep kardeşimize inşallah hayırlı olur. Yani ben bütün hangisine elimden ne gelirse koşuyorum. Yapıyorum abi hepsine. Ben severim, Zeynep'i severim.
Candı.
Yani Allah.
Ben de vefa borcu için geldim. İki çocuğumun da düğününe geldim.
Zeynep'e nereye gel desen gelir. Onun için Zeynep'e az bunlar.
Aynen öyle. Efendim, e, Oflu Ahmet abimden şimdi ben önümüzdeki Ramazan beni Ramazan'ın kaçıncı günü çağıracak onu soracağım.
Hayırlı uğurlu olsun Zeynep'e.
Ne zaman?
E biz ilk cumartesi, ilk cumartesi de oradayız.
İlk cumartesi günü.
Bunun başka şey.
Evet. Çok teşekkürler.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin.
Aynen.